İstanbul İnönü Stadı'nda karşılaşmanın hakemi Sadık Deda ve Beşiktaş maça hızlı başlıyor. Bursaspor'un geliştirmiş olduğu bir atak. Beyhan topa vuran futbolcu Ersel sonuç alamıyor. Kadir, Walsh, Metin, Bursaspor kalesinde Rumen Nitu, Rıza Metin, Metin'in ortası, Feyyaz, kaleci Nitu, siyah beyazlı ekip adına sonuç gelmiyor. Bursaspor atakları maçın yirmi yedinci dakikası. Kaleci Engin'den dönüyor. Feyyaz. Şimdi Metin. Karşısında Taner. Sağ taraf bomboş. O alanda Mehmet ve top ağlarda. yirmi yedinci dakika gol Mehmet'ten. Beşiktaş bir, Bursaspor sıfır. Mehmet'in golü tekrar görüntüde. Dakika kırk Metin. Feyyaz Taner'den kurtuluyor ve çaprazdan vuruyor. Beşiktaş Feyyaz'ın bu golüyle iki sıfır öne geçiyor Bursaspor karşısında. Gol tekrar görüntüde. Ortayı yapan Metin topu rakibinden kurtarıyor ve golü atıyor Feyyaz. Bursaspor rakip alanda. Beyhan, Engin. Karşılaşmanın ikinci yarısı. Beşiktaş ikinci yarının ilk dakikalarında çok etkili. Kafayı vuran Feyyaz sonuç alamıyor. Şimdi Walsh. Beşiktaş yükleniyor. Walsh. Kaleci Nitu. Metin, Mehmet, Feyyaz, Nitu tehlikeyi önlüyor. Bursaspor atağında öne çıkan Ersel, Engin üstünden topu kaldırıyor ama direğin de üstünden sonuç alamıyor. Beşiktaş'ın üçüncü gol denemesi. Mehmet vuruyor. Sahanın en başarılı ismi Mehmet. Şimdi Metin, Feyyaz, Gökhan, Metin ve Nitu. Ali, Kaleci Engin. Karşılaşmanın sonu Beşiktaş iki, Bursaspor sıfır.